Bu tesislerin hiçbirinin orman içinde yapımında ne bir zaruret olabilir ne de kamu için bir fayda. Devletin görevi anayasada belirtildiği gibi halkın tamamına ait olan ormanları kamu yararı için korumaktır. Bu yönetmelik açıkça anayasaya ve orman kanununa aykırıdır. Hatırlanacağı gibi ormanları talana açan bu yönetmelik değişiklikleri ve maden izinleri son dönemde başlamış değildir. Ancak son on yıl içinde büyük bir artış göstermiştir. A K P iktidarı ormanları kar amaçlı işletmelerin kurulacağı arsalar olarak gördüğü için Orman Kanunu'nda sürekli değişiklikler yapmakta, Orman Genel Müdürlüğü üzerine baskı oluşturarak ormanlık alanlara tesisler kurulması için izin verilmesini sağlamaktadır. Bugüne kadar ormanlarımızdan yedi yüz kırk sekiz bin hektar orman alanında bu tür kullanımlar için izin alınmış, bu izinlerin yarısına yakını da son dokuz yılda verilmiştir. Orman Genel Müdürlüğü verilerine göre sadece iki bin sekiz ile iki bin on dokuz yılları arasında ormanlarımızdaki on hektardan küçük orman parçalarının sayısı elli beş bin dört yüz seksen dörtten yüz yirmi bin yedi yüz seksen dokuza çıkmıştır. Madencilik orman, ormansızlaştırmada bir diğer önde gelen sorundur. iki bin on iki iki bin yirmi yılları arasında madencilik için verilen izinler ise seksen yedi bin hektar kadardır. Parçalanan ormanların ekosistemleri barındırma oranına kalmamakta, zaman içinde orman vasfını yitirmektedirler. Buna karşın istatistiklerde halen orman olarak görülmektedirler. Sonuç olarak orman varlıklarımızdaki kıyımın endişe verici boyutları kamuoyu ile paylaşılmamaktadır. Bütün bunlara bir de ormanlara yapılan elektrik nakil hatları, trafolar gibi tesislerin yangın riskini arttırdığını eklersek, yeni eklenecek tesislerle orman